bir bir iki yüz on iki numarası altında polis acil, jandarma acil, sahil güvenlik acil, afad acil, ambulans acil, itfaiye acil ve orman yangın aciller tek bir numarada birleşmiş bulunmaktadır. Yeni nesil yüz on iki ile birlikte çağrı merkezlerinin haricinde sunmuş olduğumuz hizmetlerimiz bulunmaktadır. Bunların başında yabancı dil desteği, yabancı vatandaşlarımızın ülkemizde turist amaçlı veya farklı bir amaçla dolaşmaları nedeniyle Ankara merkezli İngilizce, Almanca, Arapça ve Rusça dillerinde dil desteği hizmeti sunulmaktadır. Uygunlaştırılmış araç içi acil çağrı sistemi E K A L. Bu sistem araçlara monte edilmesiyle birlikte çarpma esnasında yüz on iki acil çağrı merkezine çağrı düşmektedir. Diğer bir e, uygulama ise Sayın Valim Engelsiz yüz on iki projesi. Bu engelli vatandaşlarımızın ücretsiz olarak telefonlarına ve tabletlerine indirebileceği bir uygulama. yüz on iki acil çağrı merkezi ile anında iletişime geçebilmelerine imkan sağlamaktadır. Engelli vatandaşlarımız dilerse uygulama üzerinden sağlık problemlerinde kayıt altına alarak ve kendisinin bir yakınını da sisteme dahil ederek rahatla ulaşabileceği bir sistem. Acil çağrı anında bu bilgileri görmemizi sağlayacak. Aynı zamanda böylelikle süreç daha etkin ve hızlı bir hizmet verilmesini imkan sağlayacaktır. Diğer bir uygulamamız ise Engelsiz CİMER Sayın Valim. Burada bakanlığımız ile İletişim Başkanlığı tarafından ortak yürütülen çalışmalar neticesinde daha önce görme engelli vatandaşlar için hayata geçirilen Engelsiz CİMER uygulaması şimdi de işitme ve konuşma engelli vatandaşlarımız için güncellenmiştir. Merkezimizde bulunan kurumlarımızın personel durumu Sayın Valim. Jandarma Acil Birim'den altı personel, İtfaiye Acil Birim'den sekiz, Orman Yangın Acil Birim'den beş, Ambulans Acil Birim'den kırk üç, Polis Acil Birimi on iki, afad Acil Birimi on yedi, bu üç birim olarak hizmet veriyor. Toplam doksan bir personel görev yapmaktadır. Yıl içerisinde Sayın Valim, e, Erkan Müdürümün de bahsettiği gibi bizim çağrı karşılayan personelimiz tarafından otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki bir Ocak ile tarih itibariyle iki yüz seksen iki bin sekiz yüz otuz iki çağrıyı elemiş bir defa. Yani bunlar, bu çağrılar gerçek çağrılar değil diye elemiş. Geriye kalan iki yüz beş bin sekiz yüz yetmiş altı çağrıdan, e, ambulans acil düşen doksan sekiz bin beş yüz yetmiş beş çağrı, polis acil düşen seksen yedi bin yüz elli bir çağrı, jandarma acili on bir bin iki yüz doksan üç, itfaiye acili altı bin üç yüz yirmi beş, orman yangın acili bin dokuz yüz altmış beş, afad acili ise beş yüz altmış yedi. Toplam totalde dört yüz seksen sekiz bin yedi yüz sekiz çağrı düşmüştür. Bizim aynı zamanda çağrı karşılarının ilk görevi asılsız çağrıları elmek, elemektir. Ee, ilk kırmızı renkte de görüldüğü gibi iki yüz seksen iki bin sekiz yüz otuz iki tane çağrının yükünü, yani Emniyet, itfaiye, afad, orman, sağlık gibi çağrılarını bizim personelimiz süzmüş, elemiş, gerçek çağrılar aktarmıştır. Sayın Valim, e, asıl çağrı oranına baktığımız zaman iki bin yirmi bir yılında yüzde yirmi sekiz nokta asıl çağrıydı. iki bin yirmi iki yılına geçtiğimizde çağrı oranımız, asıl çağrı oranımız yüzde otuz iki nokta elli iki, Türkiye ortalaması otuz bir nokta doksan. Yani Türkiye ortalamasının üzerinde. Bu da bizim tabii ki yapmış olduğumuz tanıtımlar, e, sosyal medya, bir de vatandaşlarımızın bir yıldan beri bu tür şeye alışmış olmalarından kaynaklanıyor. yüz on iki acil çağrı merkezine asılsız ihbarda bulunan ve gereksiz meşgul eden kişilere bu yıl itibariyle beş yüz altmış bir T L idari para cezası uygulanmaktadır Sayın Valim. Beni sabırla dinlediğiniz için şükranlar arz ediyorum Sayın Valim. Sorusu olan varsa alabilirim.